Seçmenler sandıklara koştu, seçimlere katılım oranı rekor kırdı. Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili seçimleri için yurt dışında ve gümrüklerde oy kullanma işlemleri devam ediyor. Sandıkların kurulduğu ülkelerde vatandaşlar seçimlere yoğun ilgi gösteriyor. Seçimler hakkında medyaya açıklamalar yapan Uluslararası Demokratlar Birliği Genel Başkanı Köksal Kuş, Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşların seçimlere olan ilgisinin memnuniyet verici olduğunu belirtti. Köksal Kuş ayrıca bu seçimlerin Türkiye'nin geleceği için büyük önem taşıdığına da vurgu yaptı.
Gerçekten bu seçim çok önemli. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Eğer Almanlar, Almanya'daki siyasetçiler Türkiye seçimlerine bu kadar ehemmiyet veriyorsalar, Amerika ehemmiyet veriyorsa, bütün dünya veriyorsa o zaman bizim için bu seçimler çok önemli demektir, çok değerli demektir. Gerçekten çok kritik bir öneme haiz seçim gerçekleştiriyoruz demektir. Onun için ben bu vesileyle bütün vatandaşlarımıza buradan sizin aracılığınızla şunu söylemek istiyorum. Mutlaka oylarımızı kullanalım. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz ama artırmamız gerekiyor. Oylarımızı her bir vatandaşımız mutlaka oy vermesini gerçekleştirmesi gerekiyor. Her bir vatandaşımız uzaklığa, yakınlığa bakmadan bir an önce vatandaşlarımız oylarını versinler. Gerçekten yüzyılın en önemli seçimini şu anda seçimi gerçekleşiyor. Eğer başkaları için bu kadar önemliyse mutlaka bizim için çok daha önemli olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu kadar öneme haiz bir seçime ilgi göstermemiz gerekiyor.